Yani. <laughs> Komşu.
Hoş geldiniz.
Evimizi gösterelim. Serdik.
Şuradan başlayalım.
Nereden?
Şöyle.
Telefonu varmış evinin. <laughs> Şuraya şöyle oraları göstermeyelim.
Şöyle canlar. Şöyle ayakkabılarımızı döşedik. Burada bir şey var mı? Gırgır falan var burada da. Şöyle yorganlar
Yorganlar falan koyuldu. Oraları göstermeyelim. Salondan mı
Şöyle çek bence.
Televizyonu bağlanmadı. Bugün işleri varmış galiba. Daha buraya gelecek çok şey var. Konsol falan var. Şöyle
Buralarda göstersek olur. Çek yakından. Evimizde serdik. Televizyonu gösterdin mi?
gösterdim. Bağlanamadı daha dedim. Bağlanacaktı da adamın işi mi varmış?
Çekicimiz Züleyha. Nasılsınız canlar? Böyle bir şey çekelim. Evimizden sizlere.
Çok güzel oldu. Çok. Televizyonu kocamanmış. Şöyle bir salonu göstereyim boylu boyuna.
Şöyle halı serdik buraya da.
Koridorunu tekrardan gösterelim.
Koridor halısı.
Çok güzel bir halısı var. Mutfağa geliyorum abla, gel yanımda. Şurada bizi bir havlu karşılıyor öncelikle. <laughs> Altında da böyle bir şey var. Elbise gibi.
Halıyı gösterdim mi?
Halımız böyle.
Şu buzdolabımız.
Buzdolabı. Şöyle fırın.
Şunları da fincanları falan koyduk.
Şuraya fincan yeri yaptık.
Şuraya Züleyha.
Şöyle. Tabi zamanla daha iyi yerleşecek. Şimdi biz öyle bir yerleştirdik. Şurası çamaşır makinesi, şu çatal kaşık seti. Bu Ayşe ablamın kaynanası almıştı.
Bulaşık makinesi şuraları çek.
Almıştı düğün için. Şu bulaşık makinesi.
Şöyle.
Buraya kaplık almayı unutmuşuz sadece, o alınacak. Hazır yani, her şey bitti.
Şöyle de yağdanlığımız falan var.
Her şey tamam. Şunlar da burada. Şöyle şunu ileride patates, soğan falan koyarsın diye aldı.
Orası balkon.
Şu çamaşır kurutmalığı, merdiveni. Bunlar da leğenleri, kevgirleri. Yatak odasının, yemek masası olan odamıza geçelim. Şurada iki tane tuvalet var.
Şu fırını gösterdin mi Züleyha dolabını?
Gösterdim abla. Şöyle yemek masası olan odada böyle bir halı karşılıyor bizi. Şöyle.
Züleyha çantalarımı neyim çektin mi?
Çektim abla.
Şurada elektrikli süpürgem, halım.
Şöyle. Yemek odası olarak yaptılar burayı şimdilik. Çok güzel oldu. Şuraya geçelim.
Perdeler bu tarafta. Burası da yatak odası yani.
Böyle. Perdesine ben bayıldım. Çok hoşuma gitti. Çekmemiştik öbürsü geldiğimizde perdeyi.
Esnaflarımızın içini göstermeye gerek yok zaten.
Aynen. Odayı gösterdik mi? Çeyizleri gösterdik mi? Şöyle. Bunu dayım yapmıştı. Hapisteki dayım. Gökhan dayım yapmıştı. Şöyle. Çeyiz seti. Söz tepsisi.
Pufu da göster bari.
Şu da çok hoşuma gitti şu halısı. Yumuşacık.
Dur Allah. Tamam, şuraya da şey gösterdik şöyle. Yemeniler falan.
Yani.
Şunlar da halılar.
Tamam. Yedek halıları.
Geliyorum Ayşenur. Şunlar da zaten banyolar. Onları göstermeye gerek yok. Kendinize iyi bakın.
Tekrardan bir şöyle şunları da gösterip kapanışı yapabilirim. Ayakkabıları, çantaları. Bu kadar.
Züleyha.
Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün ben kendi telefonumdan çekiyorum. Az önce Aksaray'a geldim. Anneme destek olsun diye 3-4 dakika video çekmeyi düşünüyorum. Yeni geldim. Sıcak otobüsten indim. Dedim yeşillik güzel bir yer, oturdum. Sizlere bir de video çekeyim dedim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Aksaray yanıyor vallahi, çok sıcak. Annem de kınaya gidecek. Ben de Aksaray'a geldim. Biraz işlerim var. Buranın manzarası da iyi, güzelmiş. Annem videonun içine çeksin diye katıyorum. Becerebilirsem WhatsApp'tan atacağım. Annemin telefonuna düşecek. Şöyle bir gezeyim canlar. Şöyle ben de şuraya oturdum. Manzarayı güzel buranın. Sizin oralarda havalar nasıl? Böyle oturma yerleri var buralarda. Dün video atamadık. Bugün becerebilirsek bugün atacak bir şeyler. Fazla insan yok daha ama mezarın dibinde burası. Ha, sıkılmayayım otururken biraz. Kınada iki deneyim başlayacağı da komşumuz oluyor eski mahalleden.
İşleri aşları gördüm. Annem de Gulağaca gitti Perşembe pazarına. Biraz eksikler vardı canlar. Eksikler bitmiyor ki. Şöyle gördüğünüz gibi. Yanlış yere geldim. En iyisi buradan çıkayım. Böyle arkadaşlar. Sıcakta da hiç gezilmiyor Aksaray'da ama yapacak bir şey yok. Buralar böyle. Kapının girişi de hemen aşağıdayım. Çabucak buldum buralarda. Normalde hiç gelmem, oturmazdım da. Kubilay'ı bekliyorum. Aksaraylı olanlar buraları iyi bilir. Böyle canlar. Şimdi aynı yeri çekmiş diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Buralar hep böyle. Şöyle. WhatsApp'tan 5 dakika gitmiyor. 3-4 dakika çekeyim de. Şimdilik kendinize iyi bakın. Anneme destek olsun buradan da. Gidince içine katmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Annemin kanalında kalın. Hepiniz seviliyorsunuz.
Aziz Allah, şefaat ya Resulullah, kurban olduğum Rabbim hastalarımıza şifa ver, dertlilerimize deva ver inşallah. Ezanlarımızın yüzü suyu hürmetine. Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Allah arkadaşlar kart diyor sabah belli Ayşe, ben, Bahar. Dur Murat bakayım oğlum dur. Ayşe'nin motoruyla vallahi aşırı derecede sıcak var. Başım döndü, başım kavam bir hoş oldu. Ayşegil'in mahallesinde dağıtıyorduk.
Bir ben çekeyim, sen otur.
Ondan sonra al kızım, ayakta duramayacağım. Elim bir hoş oldum vallahi.
Dur. Kafanı kapat.
Ondan sonra Ayşe'nin evindeyik. Şöyle bir soğuk su içtik. Allah razı olsun kızımdan bir soğuk üzüm getirmiş. Ondan sonra bir karpuz getirmiş. Soğukça karpuz, onları yedik. Şu fotoğrafta nasıl yiyeceğim? Şu hal. Bir de Ayşe'min gelinlik fotoğrafı arkadaşlar. Ondan sonra onu yedik. Ayşem de bir kahve yapmış.
Kahve içecek gelin arkadaşlar, içelim.
Adama da çat.
İn bakayım.
Anam sen ne diyorsun oğlum sen? Sen ne diyorsun, bunlar kiminmiş, kimlerin kalmış? Daha evde de var. Canlar bir ton davetiye var vallahi.
Otur abla.
Bektaş gelmedi daha.
Otur.
Düğünden 2 gün önce gelecek. Bunlar da köyümüzde kime gideceklerini, yani adamların evini bilmiyor. İsmini bilmiyorlar. Bunların yanına oturdum gayrı, şura bir, şura bir, şura verin, şura verin, şura verin dedim.
Kameram bulanık mı çekiyor?
Bilmiyorum ki. Kamerada mıymış? Gayrı ben şey diyorum da arkadaşlar, Ali Duru. Bu Ali Halangil'in o yanına gideceğiz. Bunlar o tarafın. Geri kalan kartlarda arkadaşlar. Yarın bir gün dağıtacağız işte. Icık ıcık. Tazabağına çıktık. Evden ancak açtı.
Vallahi anne herhalde sabah ne bileyim kaçtı.
Kafam ağrıdı arkadaşlar, tansiyon.
Bir şey yok ha.
Ayşe diyor ki anne sesin de bir hoş oldu diyor. Vallahi buraya geldim sanki şöyle çul gibi yığıldım kaldım.
Sesin boğuldu gitti sesin. Şöyle bir kahve yaptım annem gibi yorgunluğuma.
Ayşe de bir kahve yapmış. Kahve içecek. Gelin can dostlarım içelim vallahi. Hele Ayşe'nin evi yakınmış burada.
Dedim gel geçelim bize bir mola verelim.
Gıcık dinlenelim anne de dedi. Bunlar da öyle dağıtalım dedi. Böyle işte can dostlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Öldük vallahi. Nasıl yorucu bu iş.
Sesin gitti senin biliyor musun?
He Ayşe vallahi aniden sesim gitti kızım. Bilmem. Soğuk su içtim, telli o mu gitti ki?
Ne bileyim vallahi sesin gitti.
Gelirken şeyden soğuk su aldık içtim ha, telliydi.
Gülendam da uyudu.
Gülüşüm de üyümüş annem benim.
Çok yorulduk oğlum.
Kız ne olacak onlar da bizi yine şehit yandı.
Biz dün Ramazan'dan annemgilden biraz aldık. Vallahi akşam ezanıydı eve gittiğimiz.
50 kadar var mıydı dün?
Vardı herhalde.
Arkadaşlar 400 tane davetiye işte yazdık. İşim, dostum Allah razı olsun. Yarın dokulur gelirler. Ben de herkese giderim. Nereden kart gelirse ben de kopar giderim. Kızım vardı. O da şeye indi. Evine indi. Bir kızımla oturduk. Sohbet ettik. Yedik içtik derken. Acaba bunun içinde ne?
Niye?
Kahvenin?
Çikolata. Güzel mi?
İyiymiş kız, bu nerede satılıyor?
Çikolatayı ben attım tadırsın diye. Ben severim.
Allah seni.
<laughs> Normal dibek kahvesi.
Icık şöyle topayla geldi de ağzıma.
Ben seviyorum böyle kahvenin içine çikolatayı. <laughs> Lezzet veriyor.
Ben de diyorum bu kahvede nasıl iyiymiş. Allah.
Normal çikolatalar var ya.
Ne? 20 çık.
Yo yo şey araba gidiyor yoldan.
Bardağında nasıl güzelmiş Ayşe vallahi.
Vallahi onu da yine aldım.
Oo.
Şeye gelmiş de Seç markete.
Abu bir de ben alayım bundan kız. Yok mu ki?
Yoğurduk iki tane vardı aldım.
Kaç liraya aldın ki?
<laughs> Çok para.
Esas değil.
<laughs> İki takımına 300 lira verdim.
Nasıl iki takımı? Ha, altı bundan altı ondan.
Yeşili bir takım aldım bir de kırmızı.
Altı bundan altı. 300 mü? Bir takım aman değil.
Normalde sadeleri 70 lira. Bunlar da 150 lira mı ne?
Oo. Aman diyeyim. İnce olmaz. <laughs> Güzelim.
<laughs> Sen azıcık bekle orada de.
Senecik dur. İnşallah bir zaman. Nasip olursa. Ay.
Çiçeklerimi göstereyim.
He, şu çiçeği sararmış. Güneş mi itti ki?
Bunu da aynen herhalde güneş yaptı.
Şu çiçeğin de nasıl güzel olmuş.
Sen beğenmediydin almadıydın.
Abo bir giri. <laughs>
Bak hala nasıl iyi.
Ayşe bir giri çiçeği de götürüyor. <laughs> Ay, ay.
Bak bak bak. Şu da şöyle ağaç olacak.
Arkadaşlar bugün de aşırı sıcak var Ayşe. Bugünkü sıcak nasıl?
Esas anne vallahi çok sıcak. Motorun üstüne çocuk sada Gülendam'ın yüzünü yıkıyorum.
Aşırı sıcak. Yazık.
<laughs> Murat'ın kafayı.
Kapkara karardılar çocuklarım.
Ablamın düğünden önce iyi bronzlaştım.
Ha, ben güneş çarptı herhalde.
Olabilir.
Sıcaktı.
Gelin hanım.
Vallahi bayağı etkiledi beni var ya.
Ali Mehmet Özer. Film ne ara olmuş?
Bunları şimdi giderken verelim.
Hayır bu tarafın. Şu Alime halanın kızım, kuzenim benim. Şu amcamın oğlu, kuzen yine. Şu Ayşe'nin giyen.
Onu koy ben vereyim ya.
He bunu ver. Götürmeyelim geri bunu da yere.
Hı.
Heh, şu. Tamam bunlar kalmış. Bunlar da şu tarafın.
Daha evde de çok bunlar ayırdığımız sadece.
Bir poşet, bir çantaydı arkadaşlar, bir çantaydı. İki kişinin evi bu arada değil, o çok uzakta. Onu nasıl gideceğiz?
Gidilecek anne, motorumuz var.
Var. Ta evini ıcık ben de bilmiyorum evlerini.
Sen yerini tarif et. Sen zaten bugün <laughs>
Ne göreyim Ayşe, benim kafam döndü.
kapıya giriyor o değil, başka kapıya giriyor. <laughs>
Tamam da ama evler olduğu gibi kalmıyor ki, dip dibe dip dibe.
Annem de diyor ki herhal şu diyor annem, herhal şu diyor, giriyor <laughs> başkasını diyor. Herhal şu ne anne?
<laughs> Kız kafam döndü kız sıcaktan ne dedim.
Adar güldüler herhalde biz arkamız.
Ne dediğimi bilemedim vallahi, ister gülsünler ister ne olursa olsun da. Yani kafam döndü, çok sıcak. Kimse yok. Üçümüze kaldı bu iş.
Allah'ın izniyle yapılır ya. Hele ki ben motor almışsın. Yoksa hiç olmazdı o iş.
Eyvallah. Yine Bektaş'ın burada olsa da iki arkadaşı olurdu. Götürür dağıtırlardı da. Bir de şöyle düşündüm. Yani elimle vermek daha.
Vallahi tam onu diyeceğim.
Şimdi çoluk çocuk bilmiyor.
Atıyorlar, şey diyorlar.
Birkaç kişiye güvensem onlar da hiç güvenemiyorum. Götürürler, atıyorlar.
Atıveriyorlar.
Bilmem ne yapıyorlar. Yine kendin götürdün. Çalan kapısını bilmiyorum.
Elinden bir yönde.
Böylesi daha iyi oldu. Böyle işte can dostları, Nuriye bacınız bugün de karta çıktı.
<laughs>
Vallahi. Mutfağımdan çıkan bitecek halı var, o yıkanacak. Hele ki akşamda mutfak dolaplarımı silmişsin.
Makinede perde vardı, çıkarttın mı?
Bütün kaselerimi yıkadım Ayşe dolabımda.
Gördüm gördüm.
Gördün mü? Bunları sen nerede gördün? Ha bu geldin ay.
Yo bugün görmedim ki, dün canlı yayının kapak resminde sanki öyle bir şey vardı. Ayakta bulaşık yıkıyordu.
Ha?
Başlangıcından bulaşık yıkıyordun sen.
He.
O işte.
Sen ne diyorsun Ayşe?
Vallahi canlı yayının kızı.
Senin kafanı da sıcak bir oturmuş yavrum.
Anne canlı yayın yaparken
Sokacağım kahveyi.
Hı.
görüntüsünde sen vardın.
Hani çocuğun kafasına oturacağım.
He, çocuğun ağzını görmüyor.
Hı.
Makinede perde vardı, çıkarttın mı?
Bizim tavuk çocukların anası yine kalk kalk diyor anam. Kuyu yatacak herhalde yine.
Yatır.
Yatırayım da.
Cücük çıkar. Tavuğun çuvalır işte.
Şimdi şöyle bir şey var. 3 4 3 4 3 4 yumurta ondan bundan toplanacak. Cücükleri iyi güzel olacak.
Aman yumurta versin yeter, ne yapacağım?
4 annenden alsam, kaynanandan. 4 Arfe yengeden alsam.
Kaynam şey etmiyor ki herhalde.
Kızlama onlar mı?
Ha yumurta mı?
He kız.
Bizimkiler de aynı senin tavuk gibi ki.
Kuyu yatacak. He. Dostum iyi güzel ama nasıl iyi cücüklerim bir hoşlanıyorum valla.
Soğur. Ama kuh yatırmaya yumurta lazım.
Sen ne diyorsun? Ben ne anlatıyorum Ayşe'm sana?
<laughs> Anne vallahi benim 2 gündür kafam bir hoş oldu.
Şimdi 4 bundan alsam, 4 Arife yengeden alsam 8, 4 de Dudu yengeden alsam 8, 9, 10, 11, 12.
Sen niye beni izliyorsun?
12 tane koysam altına her alanca çıkarır. Yani 4 4 bakayım bir eve bir varayım, durumuna bir bakayım. Abo, <coughs> akşam 3 tane yumurta kuzlamış. 3 tane yumurta varmış. Vardıydı kumesi kapatmaya. Tavuk yumurtaların üstünde. Kumese girmemiş de.
Anne hincik yumurtayı koyuyorsun. Yumurtanın içinde yumurta cücüğe mi çevriliyor?
Kızım 12 tane yumurta, 12-13 tane yumurtayı koyuyorum. Tavuk üstüne yatıyor.
He. O nasıl cücüğe çevriliyor yumurtanın içi?
40 gün sonra mı çıkarıyor kız? 40 gün sonra nasıl mı? Yani 40 günün aynı gününde, aynı saatinde ağzıyla ibiyle deliyor o yumurtayı. O çocukları oradan kurtarıyor, çıkarıyor. Ya şey,
Yumurtanın içi cücüğe çevriliyor.
yatıyor annesi üstünde yatıyor işte.
Yani nasıl çevriliyor?
Ya, neler var neler.
Yatıyor da bir şey, ne bileyim, çok tuhaf bir şey vallahi.
Böyle.
<laughs> Güldürmeyincik titre diyor diller.
Abla. Cücüklerim bir güzel Ayşe. Üç tanesi paçalı.
Titrettin beni Şemsettin.
Ayşe üç tane cücüğüm paçalı.
İyi iyi güzel olmuş.
Ondan sonra ikisi de kırçıllı şöyle bir güzeller vallahi.
Sen çocuklar anne tavuk olmuş. Geçen bak dedim şok oldum.
He? Ayşe ben evvel kun yavrum cücük yumurta kuzlar mı hinciden daha?
Bir de şundan iç.
Vallahi bak. Evvel kun şey ettim, yumurtaları hep aldım saatin içinden hiçbir tane yumurta yoktu. Abo dünküne bak dedim akşam saatin içinde 3 tane yumurta var.
Yine tavuk ama ne?
Ama bak tavuk iki kuzlar diyeceğim de tavuk iki kuzlar mı?
Kuzlamaz mı?
Yok kuzum bir de tabii canım bir tane kuz.
Günlük bitecek kuzlar.
Vallahi bak. Ayşe çocuğumun biri mi kuzlu olursa?
Kaynanama bir soralım.
Annene bir sorsaydım valla. Dün 3 tane yumurta buldum vallahi akşam.
Giderken sor bir.
Hayret ettim yani bu. Tamam da bu iki yumurtanın ikisi tamam iki tavuğum var ikisi ondan oldu.
Nasıl cücükten yumurta mı çıkıyor mu?
Biri nereden geldi oranma?
Sansar ne mi getirdik?
Git anam.
O zaman 3 tane.
Sansar gelse o yumurtayı da götürür gider.
Ha geç.
O zaman 3 tane yumurta oldu.
Demek ki cücüğün biri mi kuzluyor ki?
Bir tavuk 3 tane çıkaramaz mı?
Geçen var şu kadar bir yumurta buldum onun biri kuzluyor herhalde.
Dün de kaynanam bulmuş küçücük.
He.
Ne kadar dedim? Şunun ayağı kadar. Şu kırmızı içeceğin ayağı kadar.
Kız he şundan küçüğüydü benimki.
Ben de akşam gülendeme kaynattım da seviniyordum. <laughs> Vallahi.
Nerede uçtu onu herhalde?
Bir tane tavuk 3 tane yumurta yapamaz mı? Kuzlayamaz mı?
Günlük bir kere kuzlar.
Ne kuzlu? 5 tane kuzlu.
<laughs>
Cücük kuzluyor diyor, ondan iyidir.
Hinci ona da bir ters şeydi, başka yaparlar, iyi bakacaksa ona.
Aman herkes ne derse desin bana ne. Valla ben kimsenin lafını takmayayım artık.
Akşam bir görsen canlı yayına.
Hiç girmedim ben, canlı yayın olduğunu haberim de yoktu sizin.
Vallahi.
Bahdi.
Bu ne yaşa küçüğü.
Kapı.
Bahar kuaföre gidecek mi? Kapalı mı açık mı olacak? Çalgıcı gelecek mi? Çalgıcı
Yok kuaföre gitmeyecek. Ben evde yaparım.
Çalgı gelmeyecek de ben çalacağım dedim,
<laughs>
Ne giyeceksin?
türkü söyleyeceğim dedim.
Gelinlik kiraladın mı?
Ya hiç dalga geçiyorlar ya.
Sen yani.
Düğün nasıl olursa öyle olacak.
Annem diyor dimilik giyecek diyor. Makyajını ben yapacağım. Kuaföre gideceğim, ben yapacağım diyor.
Onlar öyledirse ben de öyledirim, ne öreyim. Ne gerek var ki acaba? Kız ben dün cuma sanıyordum.
Bektaş de az önce aramış, bugün cumartesi hafta sonu diye. Bektaş de kendine takım sipariş vermiş de pazartesi günü onu alın diyor. Mecbur alacak. Bektaş gitti benim Aksaray'dan kargomu aldı geldi.
Barkod var mı sende?
Alın canım.
Sen kendin gideceksin.
1 milyar 300 milyon kargo parası ödeneceğim. Onu da öde.
Ben gidemem.
Niye?
Parayı vereyim.
Pazartesi sen de gidemen öğlenden sonra.
Anlamına giderim.
Sabah gidebilirim.
İkimiz gider Ayşe'yle.
Ben gelemem senin şeyine, provana.
Prova değil, şahit olacağım. Nikah kıyılacak pazartesi.
Tamam sabah giderik.
Sabah olmuyor, öğlenden sonraymış.
Gülaç'a sabah giderik bacı.
La burada belediyede kıyılacak nikah zaten.
Tamam Gülaç'a sabah gider.
He.
Belki onun kargosunu alırız.
Gelince de nikahınız kıyılır.
İşte nikahı öğlenden sonraymış nikah.
He.
Öyle işte arkadaşlar. Kop kopuma kop kopuma vallahi bir yorgunum. Şöyle şuraya yatsam 3 gün uyuyorum. Ama uyuyamıyorum ki.
Yat.
Uçkun mu?
Evet. Vallahi uyuyorum. Gece saat 2'ye kadar gözüm uyku tutmuyor.
Bacı.
Bazen 3'e kadar. Vallahi elimde telefon var, odama geçtim mi? Dur kız, benim kahvem var daha bir çekimlik bir.
Miran orada bir fincan daha vardı içersen.
Onu da çekeceğim. Hemen alma. Hemen alınmaz adamın önünden.
Züleyha teyzem ne karpuz mu yiyeceğim?
Gece şeye gittik. Evi temizledik. Kubilay'ın halası yemek pişirmiş, davet etti. Hazırladık çorbayı şunu şunu. Herkes dedi teyzemden ben kaldım.
Hı.
Sonra teyzem daha karpuz mu yiyeceğim, çorba mı içeceğim. İkimiz birbirimize bakıp gülüşerek böyle sohbet ederek şey diyorduk. Bir bak dedim Züleyha kaşıkları tabakları topladı.
<laughs> Teyzem diyor ki bir karpuz çatalım ben karpuz yiyeceğim dedi.
Abo.
Daha ben de çorba içiyordum karpuz diye. Sonra teyzem de beni bekledi. Yarım karpuzumu yedim, haydi gidelim.
Tamam.
Topla, ben de diyorum bunu oraya kaşıklarını hem toplayıver. Ne bileyim ben de fincan duruyor.
Çok çoğu da var ya telefon internet açık kalıyor, üyü alıyor. Bazı sabahına bakıyorum açık internet.
Herhalde ben arıyorum iyi. <laughs> WhatsApp'a giriyor Ayşenur kızım.
Eyvallah.
<laughs>
Sabahına bu sabah.
Anne sabah uyandım mı? Vallahi sen aklıma geliyorsun. Dur konuşayım diye arıyorum.
Allah anam benim cücüğüm.
<laughs> Bağımlı olmuşsun sana.
Bağımlı olmuşsun yani, bana da çok iyi geliyor. Sabah sabah rutinim artıyor. Bu cücüklerimi gördüm mü görüntülü.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi fıstıklarımı.
Dur diyorum anacığımı arayayım. Getir gösteri de bardaklarımı.
Bulaşıkları yıkayayım mı?
Şunu da götür. Ay Bahar'ınki de bundan neymiş?
Hı?
Onun demiş.
Makineye mi yıkayalım?
Ben yıkarım ya sen biliyorsun zaten. Azıcık indir.
Öyle mi olur? Ha?
Azıcık götür yana doğru. Azıcık indir.
Allah Allah.
<laughs> Kızın incik çıldıracak. Dur kız benim kahvemi içmedim daha.
Bahar sana da sıcak geçti bana da. Hepimize sıcak geçti.
Ben bugün çok etkilendim ya. Ne oldu bilmiyorum.
Bugün patlıcan gibi börtlendik vallahi.
Ben karardım, kızardım değilim de.
Bugün ayetten mi sıcak vardı anam? Ya evden çıkmıyor ondan.
Kız kahve nasıl olmuş?
Eyvallah çok güzel oldu.
Ayşe.
Ayşe?
18 dakika.
Hangi çikolatadan attın bunun için?
Yeri de bir vardı.
Ne annem?
Ne?
Yeri de bir vardı.
Video.
Ha. Hangi çikolatadan attın bunun içine?
Allah hangisine denk gelirse atarım.
İyi mi?
Çok kayfeltilik Nutella var ya onu bile atıyorum. Kaşığının içine.
Ha.
Vallahi bir koku diyor. Ben şeyde katarım.
Ayşe valla.
Soslu soslu kekeneğimde katarım.
Senden var ya ben duymadıklarımı... Ha şunu unutma komşum.
Soslu kekeneğimde katıyorum.
Ayşe'nin şu.
Bence yeter yani, yapsın.
O gün Filiz iltisine verdiydik.
İnşallah.
Kimin?
Ayşe'nin.
Verdik.
Tamam.
Ne kadar dedi, ona verdiler bana ne bileyim.
Dedim Ayşenge vallahi getireceğim senin evde kalmış dedim.
Kartlar karman çorman olmuş o.
Ya bu kart işi çok zor ya.
Vallahi aşırı derecede zormuş arkadaşlar. Ayşe'ninkinde çok davdan vardı.
Aslında verdiklerimizi yazacak. Şuna verdik, şuna verdik diye.
Şu topu şuraya koy.
Ayşe'ninkinde çok davdan vardı. Şimdi Barış kardeşim koyda yok. Kardeşler yok koyda. Ondan sonra eşim de çalışıyor. Hiç boş kalamıyor. Kime kaldı bu iş? Bahar'a, Ayşe'ye, bana.
Ben hele ki motorumuz var ona şükrediyorum.
Eyvallah hele ki motor.
Yoksa iş zordu.
Yine Barış dayım ne Bektaş ne olsaydı onlar da bir el atardı.
Olsun biraz da babam akşam kahveye nem gidince veriyor insanlara.
Faydası var.
Hani iş.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun inşallah. <laughs> Böyle diyorum ya, buna da şey diyorlar. Ama benim konuşmam böyle Ayşe Nuriye.
Sen kendin böyle devam anne. Boş ver.
Beğenilerimizi unutmayalım canlar. Yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomu izlerken ilk 2 saat izlenmesi çok çok önemli. İzlerseniz beni çok sevindirirsiniz.
Ablam da burada bayınıyor.
Vallahi bayındık şey gibi, çuluk gibi.
Çekiyor musunuz Esra?
Vallahi.
Her birimiz bir yere bayındık.
<laughs> Çekiyor neyse.
Vallahi bir oldum.
Seviliyorsunuz canlarım benim. Tekrardan hayırlı, nurlu cumalarınız olsun inşallah. Beğenilerimiz ücretsizdir, yorumlarımız ücretsizdir. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim.
Reklamları izleyin arkadaşlar.
Yeni gelen abonelerim var, canlar var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Hepinizden Allah razı olsun. Reklamlarımızı atlamadan izlerseniz çok sevinirim can dostlarım. Bay bay.
Hoşça kalın. Desteklerinizi eksik etmeyin.